Şimdi size VALORANT desem arkadaşlar. Bu videomuza böyle başlayacağım. Şimdi size VALORANT desem. Siz de yani bu oyun aklınıza gelecektir. Değil mi? Şu an o konuyla çok alakası konuşuyorum. Nedense böyle bir başlangıç yapmak istedim. Bu arada ses... Özel oyunda bugün size şunu anlatacağım. Valorant'a nasıl ajanlar gelebilir? Bu e, çok basit bir konu gibi gözükebilir. Yani şöyle şöyle ajanlar gelebilir. Yani böyle ajanlar çok fazla yok bu tip. E, mesela gözcü ajanlar diyelim mesela çok fazla yok diyebilirsiniz. E, kaç tane vardı hatırlamıyorum. Bir sürü böyle vardı aslında. E, ama bugün size yani e, o şekilde değil, farklı bir şekilde nasıl ajanlar gelebilir, e, bunu anlatacağım VALORANT'ta. Şöyle videomuza da güzel bir yüz beğeni bekliyorum. Neden yüz? Ee, daha yirmi falan olduğunu gözüküyoruz. Ama yüz izleyici var bak. Abone ol, yani izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz ya da abone olunca bildirimlerinizi açmıyorsunuz. Bak çok ayıp, çok ayıp. Yani çok ayıp bir şey bence. <laughs> Falan diyormuşum tabii ki de. Yani istediği insan istediğini yapar da. Yani bir destek falan verebilirsiniz bize de abone olup. Yani biz o kadar video çekiyoruz burada. Neyse. Ee, bu arada yorumlarda kötü yorum da gördüm bir tane. Kanalına baktım kötü yorum yazalım. Bir videosu var. Ses bile koyamamış. Valla. Yani kıskanma abi. Madem videon güzel olmuyor, kıskanmayacaksın yine de. Ah ya gruba gelemem şu an. Ee, neyse sonra gelirim. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şu anda Jetiz, yani bildiğiniz Jetiz. Bu arada e, yine bu güncellemede oyuna karakter gelecek. E, o yüzden yani o karakterin dışında e, ne gelebilir? Bunu söyleyeceğim. Yani o karakterden sonra yani hani şey silahınıza güvenmeniz gerekecek falan diyor ya oyunun yapımcıları. Ondan sonra ne gelebilir? Bakın şu anda Jetiz ve rüzgarı manipüle edebilme gücümüz var. Bu arada bu bug'ı da bilmiyorsunuz. Yani bug gibi bir şey yani. Bakın altınıza yapıyorsunuz hemen basılı tutuyorsunuz. Böyle kolunuz smoke atıyormuş gibi kalıyor. Neyse. Ee, gördüğünüz gibi rüzgarı manipüle edebiliyoruz. Jett'le herkes biliyordur zaten Jett'i. Ee, şimdi yani Phoenix'te bildiğiniz üzere şöyle Phoenix'e geçelim. Phoenix, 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 Phoenix.
Ha, Phoenix. Dur, oyun sonu evresi diyelim.
Son otuz saniye.
Alır, dur. Herkes beni grubuna davet ediyor bu arada. Şu anda hani şey özelliğim ya.
Ultim hazır. Işık şovuyla aklınızı alayım mı?
Dur, karşılaşma sayıcını duraklat. Allah, ne oldu? Oyun bug'a girdi, neyse. Ee, hemen Ghost açalım. Çünkü buradan yani Ghost'suz geçemiyoruz. Allah. Ghost'u kapatayım, göstereyim be. Bakın geçemiyoruz. Özel oyunda böyle hilelerimizi açıp hızlıca size gösterebilirim. Hilemi açıp yani özel oyunda hile açabiliyoruz bildiğiniz üzere. Ee, şimdi Phoenix'le de ateşi yani kullanabiliyoruz. Ateşle bir şeyler yapabiliyoruz bildiğiniz üzere. Mesela küllerinden yeniden doğabiliyor Phoenix. Mesela diyelim ben buradan neden geçiyorum? Ben buradan neden geçemiyorum? Neyse. Diyelim burada düşmanlarım var. Ben hemen böyle geliyorum. Ya da oyun sonu evresi yapalım. Tamam, hala dur. Burada düşmanlarım var. Ben biliyorum. Yani buradan girdiğini biliyorum. Mesela buradaydım. Buradan girme sesi geldi. Ben hemen buradayım. Orada pusuyor. Ben biliyorum. Bir arkadaşım almış. Orada pusuyor. Ultimi açıyorum.
Hadi biraz hareket.
Bildiğiniz gibi ultisi e, ölümsüzlük. Böyle öldürüyorum. Belki başkaları vardır, öldürüyorum. Ölürsem tekrar doğuyorum. Sürem bitince de ölmüş gibi tekrar buraya geliyorum bildiğiniz üzere.
Ultim hazır.
Yani böyle kullanabiliyorsunuz. Ateşi falan, ateşi kör edebiliyor. Baba videodayım. Ee, sonra işte bunu böyle yapabiliyor.
Dikkat.
Böyle bir alev atabiliyorsunuz. Bunu kendinize şey yapabiliyorsunuz. Ee, bu biraz şey gibi oldu.
Hop yukarı.
Ee, neyse. İşte ateşi şey yapabiliyoruz. Başka elementsel karakterler var mıydı? Ee, bakalım. Mesela Viper, ay Viper diyorum. Yoru. Ee, Yoru şöyle. Ee, oyun sonu evresi diyelim.
Son otuz saniye.
Arkadaşlar Yoru bir saniye. Ya şu çok gıcık süre bitsin de. Hadi bakalım.
Hadi biraz hareket.
Süre bit. Heh, bitti. Tamam. Dur, açık. Oyun sonu evresi. Ee, Yoru gördüğünüz üzere elektrik gibi bir şey de kontrol ediyor. Ama yani boyutlar arası geçitlerle de güçlerini kullanıyor. Yani elektrikli boyutlar arası bir saçmalık diyebiliriz buna.
Bu iş bende. Geri geldim.
Ee, ben de tam anlayamıyorum yani. Boyutlar arası bir şey gibi de elektrik gibi de. Konumuz burada elektrik.
E, elektriği kontrol etmiyor bence. Boyutlar arası bir geçiş yapıyor gördüğünüz gibi. E, e, yani elektrik gibi ama elektrikte değil.
Bu iş bende.
Çok saçma bir durum.
Geri gel.
Neyse. İşte bu elektrik diyebiliriz buna. Yani bir sürü e, elementsel karakterimiz var. E, bir saniye.
Son otuz saniye.
Hop. Heh. E, yani böyle bir sürü elementsel karakterimiz var.
Bu iş bende.
Neden toprak karakteri olmasın?
Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde.
Neden yani? Neden olmasın ki, değil mi?
Hayret, hiç fena değildi. Bakın şimdi.
Yani neden olmasın abi diyebiliriz burada. Çünkü yani her karakter var yani element olarak neredeyse üç tane var gerçi. Yani gelebilir bu şu silahınıza güvenmeniz gereken ajan gelince, yani bir sonraki gelecek ajan böyle bir ajan olabilir.
Görüş kısıtlanıyor. Bakın şimdi.
İşte öyle bir şey olabilir. Yani değişik bir karakter olacağı kesin yani bu ajanın. Ama konu bu ajan değil. Bu ajan değişik olacaksa arkadaşlar, yani değişik olacak garanti. Bir sonraki ajanımız çok basit oynanılacak bir ajan olabilir. Ee, çünkü bu ajanımız bayağı e, şey yani silahınıza şey yapmanız gerekiyor. Gerçi bu basit. Bu ajan basit yani, normal C S gibi pat pat yani. Yani böyle bir şey olacak. Benden söylemesi yani kolay. Yani bir sonrakine ben daha da karıştırdım. Bu gelecek ajan kolay. Bir sonrakine zor bir ajan gelebilir. Yani düşünsenize toprak geliyormuş ve biskiliyle gücüyle e, yer yeri kaldırıp böyle kayayı fırlat, kaya yapıp böyle fırlatıyormuş falan. Yeri kaldırıyormuş. İşte bir şeyler yapıyormuş. Öyle bir şey olur yani toprak gelirse ama yani Riot Games böyle bir mantıkla ilerlemiyor arkadaşlar. Yani element karakter, elementi, elementleri kullanan karakterler var. Bir tane daha yapalım diye bir mantıkla düşünmüyor ama yani belki gelebilir. Gelirse de bu mantıklı olmayabilir ama yine de bir ihtimal diye ben çekeyim dedim. Böyle bir ajan gelebilir yani. Riot Games bu mantıkla ilerlemese bile yani Gelebilir yani, neden olmasın değil mi?
Bakın şimdi. Bakın şimdi.
Neyse o zaman videomu sonlandırırım.
Bakın şimdi.
Ay dırarım ne ya, sonlandıralım. Ya dıra dı, dıları dıralım. Heh. Sonunda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ben seni like atmayı unutmayın. İyi seyirler ve daha fazla Valorant'ta konuşma videosu istiyorsanız şöyle güzel bir like'ınızı alırım. yüz like'ı mesela bekliyorum bu videoya.
Bakın şimdi.
Şöyle yani Valorant, geçenki Valorant videosunu çok kişi izlemiş. En sonki. Bunun da şöyle bir izlenmesi artarsa ee, ya da güzel bir yüz like falan gelirse e, gerçekten ikinci böyle nasıl karakter gelebilir veya bunun gibi konuşma Valorant'ta veya başka oyunda videoları gelecek. Umarım beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı unutmayın. Görüşürüz.